Hah, kalktı. Esin! Gel kahvaltı hazır. Ne oluyor ya? Ceyran yaptı herhalde. Camı falan açık bıraktıysa demek.
Marika Hanım, Marika Hanım.
Efendim, efendim.
Ha, Marika Hanım, hazırlanın.
Efendim.
Derhal hazırlanın. Bugünden itibaren spora başlıyoruz.
Ay, ne sporu Cevdet Bey Allah aşkınıza?
Her gün en az on kilometre koşuyoruz.
Ne? Ha, siz şaşırdınız mı? Ben merdivenleri inip çıkarken bile yoruluyorum ki değil ki on kilometre koşacağım. Ay, <laughs> sabah sabah güldürmeyin beni Allah aşkınıza.
E gülmeyin zaten Marika Hanım. Koşuya başlıyoruz diyorum bugün. Hadi çabuk şamponları giyin. Hazır bekliyorum sizi kapıda hadi.
Allah'ım yarabbim sabır.
Hah gel ben de yumurta yaptıydım. Dedim tereyağında.
Tuz. Tuz yok. Yani şu sofraya bir tuzluk getirmeyi öğrenemedim. Bu kadar zor bir şey mi bu ya?
Esin ne oluyor ya? Tamam. Kızım ne yapıyorsun ya? Buzdolabının kapağının hatırı kaldıydı. Onu da bir çarp istersen. Ağlamasın arkadan. Tamam yeter. Yeter yeter. Ne yapıyorsun? Kör edeceksin bizi ya. Esin ne oldu sana?
Kendin ye beğenmiyorsan. Gidiyorum ben.
Ya ne alakası var sen?
Ya bırak Allah aşkına ya.
Allah Allah. Ne çeşit bir arıza bu ya. Gece yatıyor normal, sabah kalkıyor terelelli. Esin bir açar mısın kapıyı?
Ne var Şevkat?
Asıl benim sana sormam lazım. Ne var Esin? Ne oluyor?
Sen daha iyi bilirsin ne olduğunu. Sen söyle.
Vallahi billahi bilmiyorum ya.
O zaman birazcık düşün, mutlaka bulursun.
Ha! Dün gece biraz geç geldim diye değil mi? O zaman harf alayım. Kendi kapın olunca sert vurmuyorsun ama. Ne yapmış olabilirim bu kıza Matilda? Ha. E peki ama ben neyi daha iyi bilirim yani? Ona ne diyorsun?
Öyle mi diyorsun? Vallahi delireceğim. Vallahi delireceğim. Billahi delireceğim en sonunda ya. Ya çık açık açık söyle. Böyle böyle yaptın de, şunu şöyle yaptın daha yok. İlle en çetrefilli yolu seçecek. Çengel bulmacaya çevirdi anasını satayım. Esin neye kızdı? Soldan sağa yedi harf. Sana ne oldu ya? Ya bugün de hepinizde bir trip vallahi ya. Dön bak yüzüme bak. Seninle konuşuyorum ya. Seninle konuşuyorum ben. Allah hareketlere bak. Allah arkadaş ben bu sefer hiç anlamadım abi oğlan.
Düşün o zaman Şevkat. Demek ki hatanı fark edip kendin bulmanı istiyor. O yüzden söylemiyor.
Yani. Kanka bu sefer işin zor. Uyandırayım yani. Esin kopya da vermemiş.
Ya acaba şey olabilir mi? Selam.
Hoş geldin.
Selam.
Bizim Cuma yine ayakkabı boyasıyla resim yapmış bakıyorum.
Ben yaptım bu resmi.
Ha yok orası belli zaten. Ee, renklerin uyumu, ahengi olsun. Fırça darbelerinin hoyratlığı olsun. O çok... Şey ben zaten şunu kastettiğim, şu kötü olan var ya onu dediydim ben.
Onu da ben yaptım. O bunun eskisi.
O zaman ben eve gideyim. Çünkü benim tavuklar yumurtlamıştır. Bunlara bir şey yapayım oldu.
Ee, bu ne zaman oldu?
Yarın işte. Bir iki gün önce.
Ama bence değil. Öyle olsa hemen tepki verirdi. O akşam bir şey oldu mu?
Yok gayet de iyiydik yani.
Agalar ben şu çayları tazeleyeyim. Tamam mı? Zihni açar. Oturalım konuşalım biz bunu çözeceğiz. Rahat olun.
Bana da kahve ver.
Oğlum bu nasıl bir şekil? Sen nasıl bir kahve içiyorsun? Çarpıntı falan yapmıyor mu la bu?
Yapmıyor, yapmıyor.
Bu nasıl bir kahve içme tarzı ya?
Miçola, bu son yirmi dört saat içinde ne olmuş olabilir? Bir düşün bakayım. Ya ne yapmış olabilirim Esin'e? Sana bir şey söyledim miydi? Bir hatırlamaya çalış bakalım.
Usta ya, dün Esin abla sarma yapıp getirmişti ya. Acaba sarmaya yaptığın yoruma alınmış olabilir mi?
Sevgilim, bak senin için ne yaptım?
Oo, kıymalı ıspanak.
Etli yaprak sarma o.
Ha. Niye sarmadın ki o zaman?
Sardım. Yani bir iki tanesi açılmış diye öyle niye söylüyorsun ki? Ayrıca önemli olan şekli değil, lezzeti değil mi?
Ee, çok da kıyma kullanmamışsın herhalde. Sırf pirinçten mi yaptın?
Hak etmiyorsun sen benim sarmamı.
Tabii lan. Çok içerlediydi kız. Kesin o. Ben gideyim de şunu bir gönlünü alayım.
Bence Esin abla yemeğe çıkar. Çok cazip olur usta.
Ha kaş yaparken göz çıkar diyorsun yani. Laf. Kız zaten onun yemeklerini beğenmediğimi düşünüyor. Bir de tutup kızı restorana götüreceğim. Hani sen beceremiyorsun da gel bari şurada adam akıllı bir yemek yiyek der gibi.
Geliyor benimki. Demek ki düşünmüş bulmuş bir şeyler.
Bakalım neyi hatırladı?
Esin, ben senin neye bozulduğunu buldum. Ama patavatsızlığıma ver ne olur ya. Ya sen aslında çok güzel yemek yapıyorsun.
Ne diyorsun ya, ne yemeği?
İşte bu etli yaprak sarma, ona bozulmadın mı sen?
Bozamadım.
Ha, tamam o zaman. Ya ben geçen gün senin parfümünün yarısını döktüydüm yanlışlıkla. Ama vallahi istemeden oldu. Elim çarptı yani.
Ben de diyorum ki ben bu parfümü daha yeni aldım. Nasıl bu kadar çabuk bitti?
Ha, o da değil ya. Ha, o zaman şey diyorsun sen. Hayda. Esin'in kaza değil mi bu ya? Ufacık da olmuş. Şöyle az çekiştirsem olmaz. Ama şimdi bir araba laf edecek bana. Yok kazağımı küçülttün, yok kazağımı çektirttin. Mesela bunu ben o zaman Zehra ablayla kızına vereyim. Öyle yaparız artık, ne yapalım?
Al işte. Ben daha geçen gün aradım o kazağı giymek için. Hatta ben çocuğun üstünde gördüm o kazağı sokakta. İçimden dedim ki ne güzel aynı modeli çocuklar için de yapmışlar.
Yakıştı ama çocuğa.
Ya orası ayrı.
Tamam buldum. Sen saçının rengini fark etmediğime bozuldun.
Ne gibi?
Saçının rengi gibi.
<laughs> Saçımın rengini değiştirmedim ki Şevkat, hep aynı.
E neye bozuldun o zaman Esin? Allah Allah.
İşte onu sen daha iyi bilirsin. Sen kendine soracaksın, doğru cevabı bulursun.
Oho ne güzel dünya ya. Kendine sor, kendine sor. Ben kendime neyi soracağım da neyin cevabını alacağım ya. Allah'a bak şimdi kendine sor.
Ya bakın gördünüz mü? Kazağımla parfümümün akıbetini anlamış oldum böylece. Ya bu taktik işe yarıyor işte.
E direkt sorsaydın daha kolay değil miydi?
Evet ama böylesi daha eğlenceli.
E, vallahi abisinin şimdi sen bu evlilik mevzusunu çok sündürdüğün için bence kız ondan sana gider yapıyor yani.
Lafa bak lafa. Ben mi sündürüyorum oğlum? Borç var herhalde ya. Allah. Ayrıca bu mevzu yeri bir mevzu değil.
Şevkat, Esin borcunu ödemediğin için sana kızıyor olabilir mi?
Ya ne alakası var oğlum? Esin paraya pula değer veren bir insan değil ki ya. Ayrıca tamam borcumuz borç. Ödeyeceğiz ilk fırsatta. Allah Allah.
Vallahi ne bileyim düşünüyorum düşünüyorum. Benim de aklıma başka bir şey gelmiyor zaten.
Ya Şevo, aşkım, bir tanem, balım, kaymaklı kadayıfım benim. Aşiretimin çiğ köftesi, hayatımın çöp tenekesi, havada uçan at sineği.
Uzatma lan hadi.
Oğlum ne olursun bul şunu artık, düşün taşın bul lan. Bu nasıl bir şey oğlum ya? Tek kanal dönemi gibi bütün mevzu bu kahvede.
Ey madem şuradan getir okey de oynarken belki aklıma gelir.
Estağfurullah.
Pardon.
Merhaba.
Merhaba.
Hayırlı işler kardeş.
Sağ olasın.
Biz pastacıyız. Anlayacağın daimi müşterin olacağız. Bize yumurta lazım.
Ne tesadüf ki biz de yumurtacıyız. Ne kadar lazımdı yumurta?
elli koli.
Vay maşallah. İşler iyi herhalde ha?
İyi iyi, çok şükür.
E, tamam, siz bırakın adresi, biz getirek yumurtaları.
Gerek yok, ben araçla geldim.
Ha. E tamam o zaman bir dahaki sefere siz bizi ararsınız, direkt biz getiririz. Buraya kadar yorulmayın ya.
Hiç gerek yok. Ben bittikçe gelir alırım.
E iyi kardeş, sen bilirsin. Kalk lan şuradan ayarlayalım. Şöyle kartımı da vereyim de ben. Ne zaman ihtiyacın olursa ararsın, tamam?
Tamam kardeşim, sağ olasın.
Sen de sağ ol. Allah bereket versin lan Miço. Al bakalım.
Usta almayayım ya. Sen de kalsın Allah aşkına, şu an ihtiyacım yok.
Oğlum bu senin haftalığın la, senin hakkın, saçmalama al.
Peki teşekkür ederim usta.
Benim biraz işim var. Dükkan sana emanet. Hadi bakalım.
Tamam usta.
Normale döndün mü?
Ne var Şevkat? Ne istiyorsun yine ya?
Dönmemişim. Ben sonra geleyim.
Yok yok, dönüm dönüm gitme dur gel.
Çok şükür. Ya Esin ben ne yapmışım Allah aşkına?
Yani bilmiyorum. Ben de sen söylersin diye umuyordum.
Nasıl yani?
Ya ben bir dergide bir yazı okudum. Böyle kadınlara taktik veren bir yazı. Diyordu ki hiçbir şey yokken yani sebepsiz yere sevgilinize surat asın. Neden diye sorunca da işte sen daha iyi bilirsin falan deyin. O da teker teker ne yaptığını dökülecektir diyordu. İşte ben de bu taktiği senin üzerinde denedim.
Ha özel bir sebebi yoktu yani. Üç kağıt yapıyordun sen.
Ya tam üç kağıt gibi de değil aslında. Çünkü gerçekten bir şeyler döküldüm. Ben hiç bilmiyordum.
Ha.
Bu ne?
İyiyim. Kazakla parfüm. Bu heba ettiklerimi yerine aldım. Al. Ya bakma öyle ya, bugün iyi yumurta sattım.
Da sen neden paranı böyle şeylere harcıyorsun Şevkat? Yani çok teşekkür ederim. Çok zarifsin. Ama sevgilim gerek yoktu.
Gerek olmaz olur mu ya? Ya içime dert olacağına sana armağan olsun işte. Ya şey diyeceğim. Sen şu senin yaprak sarmasını ısıt da ben bir aşağıdan yoğurt alayım geleyim ha.
<laughs> Tamam olur.
Tamam. E hadi o zaman ben alayım da geleyim.
Ya ben borcunu kapatsın diye uğraşıyorum, didiniyorum. Gidiyor bana hediye alıyor ya. Ay, bayağı seviyorum.
Selam kardeş. Bize yumurta lazım. Şuradan elli karton yumurta versene bize.
Hayırdır ya, pasta savaşı mı çıktı? Ta dün aldıydın o kadar yumurtayı, ne oldu? Bitirdin mi hepsini?
Vallahi bitti. Üstelik sipariş aldık düğün için. Bin davetliye pasta yapacağız.
İyi verelim. Sonuçta yumurta satmak bizim işimiz. De bak ben sana söyleyeyim, ben bu kadar yıllık yumurtacıyım. Daha böyle senin gibi iki gün üst üste bu kadar yumurta alan da görmedim yani.
Kısmet işte. Senin yumurtalar bereketli çıktı.
Eyvallah. Geç lan.
Ben de yeni okudum.
Kızlar,
Ah Esin.
acil durum. Şevkat her an uyanabilir. Belirtilerini göstermeye başladı. E normal ama her gün aynı adam gidip Şevkat'ten yumurta alınca altını kurcalamaya başladı o da. Bizim başka birine ihtiyacımız var yumurta alacak. Yani destek kuvvete ihtiyacımız var.
Ya ben hallederim. Tanıyorum birilerini ben.
Ha.
Hı hı.
İyi.
Vallahi işler bir anda açıldı lan Miço. Böyle giderse çok kısa bir sürede ödeyeceğiz borcu.
İnşallah usta.
Kardeşim hayırlı işler.
Eyvallah.
Ee, e, e, benim bir müşterim var. Menemenci Eyüp'te. Ee, domates biberi hep benden alır. Bu yakın zamanda da kendisi yumurta tedarikçisiyle takışmış. Ben de senden bahsettim. Bundan sonra yumurtayı senden alsın.
İyi. Eyvallah kardeş, iyi yapmışsın. Hemen lazım mıymış adama? Ne kadar lazımmış söyle.
Ee, otuz beş karton.
Yuh!
Ee, Menemen sarayıymış ya, Menemen sarayıymış. Bütün millet menemen yiyormuş. Menemen çok seviliyormuş. Yani menemen adam adama. Ya sen sevmez misin menemen ya?
E, tamam kardeş, sen adresini ver de ben hazırlayıp götüreyim.
Yok, gerek yok. Ee, benim arabaya atarız arkasına. Ben zaten domates biber götüreceğim ona. İki araba gitmeyelim şimdi, israf olmasın.
E tamam madem, peki. Hadi oğlum sen oradan e, otuz beş karton yumurta ayarla da.
Tamam.
Tamam sağ olasın Üzeyir'im.
Ayıp ettin. Ne demek? Bu kıyağı unutmazsın.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
On iki burada.
Allah para parayı çekiyor ha resmen.
Ya biz niye taşıyoruz usta? Üzeyir abi geçerken alsaydı.
Lan konuşma. Adam hem bize iş paslamış hem de gel servis çek mi diyeceğiz. İki adım yol geldik işte. Heh Üzeyir'im ya. Sana zahmet olacak kardeş. Yavaş ağır.
Kar, senin zahmetini yerim. Sana bir şey olmasın ya lütfen <laughs> yani. Ee, kardeşim şimdi ben gideyim. Ee, ondan sonra geleyim. Hem parayı alayım geleyim. Ee, yalnız Miço dükkana bakarak olsun.
Tamam tamam. Miço bakar, merak etme sen.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım.
Lan domatesleri unuttu la.
E usta ben buradaysam dükkana kim bakacak?
Ulan sanki dükkanın önünde de müşteri kuyruk oldu. Laf. Burada beklersin işte, müşteri gelince gider bakarsın ya oraya.
Gel hıyara gel hıyara.
Ne diyorsun la?
Kendi reklamımı yapıyorum usta. Hıyar.
He, mizah yani.
Hıyar, hıyar. <laughs>
Ya kimle konuşuyorsun Allah'ın fesleğeni ya?
Aldım aldım yumurtaları ya. Ya ben bunları nereye götürecektim? Ha, Ok Meydanı'nda mı? Tamam tamam biliyorum. Ya ya hiçbir şeyden büyük kuşkulanmadı ya. Sıkıntı problem yok. Ya ben söyledim mi bilmiyorum da. Yani işte. Küçükken ben oyuncu olacaktım. Ee, babam istemedi biliyor musun? <laughs>
E bu bebe bana ayıp dedi. Çok alakasız bir yere geldi şimdi. Ne alaka ya? Ulan Üzeyir kim bilir yine ne işler çeviriyorsun ha? Allah Allah. Lan burada hiç menemenciye benzemiyor ama bunlar yine bir işler çeviriyor ya. Dur bakalım hayırlısı. Ben şuna bakayım. Ama şimdi arabayı burada bırakınca da bu Üzeyir arabayı tanıyacak. Şimdi otoparka çekeyim olmazsa ben.
Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Sağ olun. Evet. Anahtarı ne yaptım ben ya?
Bunu mu arıyorsun canım?
Ha vallahi kardeşim. Aa Şevkat.
Bir, mahallede unuttuğunu düşündüğüm domateslerin elimde. İki, bu aşevi maşevi ne dolaplar döndüğünü hemen bana anlatıyor.
Ee, beyefendi, e, e, ben küçük balığım. Beni kandırdılar. Kızlar Esin'le birlikte dükkana geldiler, bastılar beni. Seni bitiririz dediler ya.
Efendim sevgilim.
Ya Esin ben sana oyun numara katakulli yok dedikçe sen kuyruğu birbirine değmeyen kırk tane tilkiye cirit attırıyorsun ortalıkta ya. Bekle geliyorum, konuşacağız seninle bekle.
Gizem. Ne oldu? Anlamış. Şevkat yaptığımız planı anlamış. O kadar sinirli geliyordu ki sesi şu an buraya geliyor. İntikam istiyor kesin. Benim gitmem lazım. Benim ortadan hemen kaybolmam lazım. Beni bulamasın. Ben gidiyorum.
Esin git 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 git. Hemen git.
Git, çık çık.
Var mı?
Lan ne oluyor? Kızı mı kaçırıyor bunlar?
Ne yapıyorsun lan sen? Bas geri! Ne oluyor lan burada? Çek arabanı şuradan. Ne oluyor lan?
İyi misin? Gel. Tamam. Sakin ol. Bak derin nefes al. Ortam sakin. Elemanlar pertten hallice. Tamam sakin.
Aliye Hanım. Aliye Hanım. Aliye Hanım iyi misiniz?
Sen kimsin kardeş?
Neredesin sen ya? Götürüyordu adamlar beni. Çok korktum burada.
Tamam tamam. Tamam bir sakin ol. Tamam. Sen kimsin kardeş?
Çok sağ ol. Ben korumasıyım. İki kişiler de aniden geldiler. Polisi ve babasını aradım. Haberleri var. Aliye Hanım ben...
Sus sus konuşma. Telefonla konuşuyordun değil mi? Babamı adamları mı şikayet ediyordun yoksa?
Tamam tamam tamam. Sakin ol. Sakin ol kardeş tamam. Bağırma arkadaş. Bağıracaksan bak bunlara bağır. Seni kaçıranlar bunlar. Bir de mümkünse ya kulağımın dibinde bağırma lütfen ya.
Ya pardon. Çok korktum da.
Asıl ben pardon. Evet ne diyordum? Ee, çok korktuydum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.